Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte Dünya Savaşı Part iki çekiyoruz. Ee, benim Mobizen her zaman kafayı yiyor. Neyse. Şöyle bir tıklayalım. Uy, üç yüz elli iki para. Oha, iki yüz yetmiş dört. Ne açtım ne olur bakmayın. Tamam. <laughs> En son ne kadar büyümüştük. Kaç ülke kalmış? Aha, dört ülke. Vallahi dört ülke. Şimdi yedim sizi Amerika. Amerika yedim sizi. Amerika'yı yedim. Harbi yiyeceğim zaten. Evet, diğerleri de gelsin. Şimdi bir şey diyeceğim. <laughs> Bak. Kuzey Amerika'daki ülkeler sadece üç tane. bir Meksika, iki Amerika, üç Kanada. <laughs> Şey diyeceğim. Amerika kıtasındaki sadece farklı renk, tek farklı renkte olan ülke bu. Bu. <laughs> Biz şuraya bir dalak. Küçücük bir ülke zaten. Yok ederiz yani. Küçük bir ülke olduğu için. Bahamaların hiç geçmişi yoktur yani. Öyle düşünüyorum ben. Titanic mi? Spear ne ya? Yat mı? Oğlum sen nasıl bir ülkesin? Denizde direkt denizin içindesin ama deniz gücün yok ya. Nasıl bir iş bu ya? Allah Allah. Şimdi Meksika'ya da alacağız. O yüzden her şeyi fulllemem lazım yine. Full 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 her şeyi full. Fulle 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 fulle. Fulle kanka, her şeyi fullemem lazım şu an. Fulleyemezsem naneyi yedim. Nanenin kapısına dayandım anlamına gelir. Tamam. Şimdi Meksika korksun benden. La buradaki herkes niye beş yıldız la? <laughs> Hadi. Hadi. Hadi hadi. Ya bir yıldız mı? Hadi. Hadi yok ederiz. Hadi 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 hadi. Hadi Meksika. Hadi Meksika. Meksika bizim olacak. Meksika bizim olacak. Amerika ile sınırımız olacak. Hadi hadi. Hadi Amerika ile sınırımız olursa Amerika'nın işini bitiririz. Hadi. Hadi çok az kaldı. Çok az kaldı. Vallahi ele geçirdik. Vallahi vallahi billahi ele geçirdik. Dur. Taco çıkıyordur kesin burada. Çok merak ediyorum. Hadi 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 hadi.
Oy oy oy, Amerika'ya sınırımız var. Vallahi Amerika'ya sınırımız var. Koltuk mu? Araba. Arabayı anlarım. Kamyon. Meksika aslında süper güç olması lazım ya. <laughs> Petrol. Lan buradan petrol mü çıkıyor? Bileyim yani Cherry Factory o her neyse işte. Aha, Amerika'ya sınırımız var ama ondan önce nereye gideceğiz? Kanada. Kanada'da Kanatlar yaşıyor. Kazakistan'da Kazaklar yaşıyor. Kırgızistan'da gırgırlar yaşıyor. <laughs> Yani yeri süpürdüğümüz gırgırlar var ya. Tacikistan'da taçlar yaşıyor. Nasıl bir iş bu? <laughs> Japonya'da Japon yapıştırıcıları yapışıyor. Nasıl bir iş la bu? Kanada'yı da ele geçirdiğimiz anda Amerika ağzına tükürmeye geliyorum. Bekle. Kanada geber. Hadi Kanada. Kanada beni yorma ya. Hadi Kanada ya. Aga be. Aga be. <laughs> Bırak editlerine şahane oluyorum. Yeah. Ben de sesimi değil kalınlaştırsam. Dur buraya bir edit koyayım.
Ne haber arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Ooo. Hadi Kanada ya, geber ya, geber. Aa, aa öldü. Ha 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 ha. Geberdi vallahi geberdi. Oy, bizim oldu Kanada.
Evet, Kanada bizim oldu. <laughs> Buraya bir edit koyarım demiştim. İnşallah koymuşumdur. <laughs> Çünkü edit koymayı istiyorum. Manifaktür mü? He, modifiye mi? Araba. Manifaktür ilk defa çıkıyor ya. O yüzden Kanada nadir ülke sayacağım Kanada'yı. Şey çıkıyor. Coal. Coal. Cool. Cool ne alaka? Allah Allah. Petrol. Arttır. Aha. Aha. Şimdi naneyi yedin sen Amerika. Amerika naneyi yedin. Amerika'nın içini yapacağım. Bekle. Geliyorum. Geliyorum Amerika. Amerika. Türkiye süper güçleri geliyor. Hazır mısın? Dünyanın en güçlü ülkesi geliyor. Dünyanın en güçlü ikinci ülkesisin sen. Merak etme. <laughs> Şu an şu an süper güç benim yani. Nükleer bombayı keser atarsın sen üstüme ama. Yani bilmem artık sen manyak. Manyağın teksin ya, kalem açmışım mal gibi. <laughs> Dur. Bekleyin.
Bak. Bu ülke var ya, bu ülke. Bu ülke şöyle olacak. Dur, telifleyeceğim bu ülkeyi. Bir dakika. Bir dakika benim bana. Ya da dur lan. Direkt kendim yapacağım. Dur. Kapa kapa kapa. Amerika diye bir ülke yok artık. Kapat şunu. Amerika geber. Geber Amerika. Amerika gebereceğim. Amerika seni geberteceğim. Amerika'yı telifliyoruz şu an. Nasıl bir telif Allah'ını seversen. <laughs> Gidersin edit yerinden koyarsın telifi yani. Niye buradan yapıyorum ki? Amerika'ya gıcıklığımdan tabii ki yani. Amerika diye bir ülke yok. Gale. Bak. Amerika geberiyor. Amerika yok oluyor bak. Amerika bizim oluyor. Amerika bizimdir. Amerika Türkiye'nin malıdır. Ne oluyor lan? Oğlum error vereceğin zaman. Az önce ben Amerika'yı ele geçirirken video kesildi mi? Abi şu an var ya beynime affedersin. Ya çok güzel bir yerde orası ya. Niye? Niye? <laughs> Ben niye çekmedim ben orayı? <laughs> Eee. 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 Çekmemiş. E ne yapacağız biz şimdi? Ne yapacağız? Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay artık. Yani dünyayı ele geçirdim yani. Bu kadar yeter. Ha. Ee. Dur lan madem öyle dur. Dur. Main menu, how to play. Main menu. Start now. Yes. Hangi ülke olsam? Azerbaycan. Azerbaycan krallığı mı kursam? Harbiden Azerbaycan hocam bu. Azerbaycan kardeşlerim. Beni duyuyorsunuz. Azerbaycan. Dur renklere bir bakayım. Güzel bir renk bu. Ya Azerlerimiz, Azer kardeşlerimize mavi yakışır.
Of of. Azerbaycan ne haber? Aga be. <laughs> Arttır şunları. Oha, Azerbaycan'dan bunlar mı çıkıyor? Harbi güzelmiş. Şimdi bize Türkiye var. Hemen Türkiye'ye bakalım. Çok merak ettim. Uy, güçlere bak, güce. Güce bak. Oğlum gücü görüyor musun lan? Dört buçuk. Ulan dört buçuk gücümüz var. Helal olsun be Türkiye'ye. Helal olsun be. Ne diyeyim yani başka. Şu salak Ermenistan'ı bir ele geçiren mi? <laughs> Dur Ermenistan, ben geliyorum şimdi seni ele geçireceğim. Salak Ermenistan. <laughs> Azeri arkadaşlarımız izliyorsa şu an Ermenistan'ı bir Türkiye ile Azerbaycan'ın bayrağını yakmak ne demekmiş onlara göstereceğim. Türkiye ile Azerbaycan'ın bayrağını yakarsam biz de sizin ülkenizi yakarız. Yakıp biçeriz, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tek atarız biz size. Oğlum güçlerine bak lan. Ha. Ne haber Ermenistan? Ne oldu Ermenistan? Ne oldu? Ne oldu? Ermeniler varsa bunları oradan bir ee, küfür ettim, inşallah telif koymuşumdur. <laughs> Boş ver. Eh. Hadi görüşürüz. Bay bay. Allah'a emanet olun. Yani bu Amerika'yı çekemediğim için çok üzüldüm ama boş verin ya. Hadi görüşürüz. Bay bay. Çiğ.